Herkese selamlar. Gülo'nun evine, mutfağına, kanalına hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'ıma çok şükür. Ben de iyiyim. Keyfim yerinde, gayet çok iyiyim. Şöyle ocağın altını açalım. Gülo ne yapacak canlarım benim? Söyleyivereyim hele sizlere. <laughs> Şu ocağın altını şimdi ben bir kısayım. Şimdi ben biraz bir tereyağı koyayım şuraya ocağa. O ısınsın. Isınırken de şöyle malzemelerimizi de sizlerle paylaşayım. Neler yapacağım, ne yapacağım daha doğrusu. Şöyle tereyağını koydum bir yemek kaşığı kadar gördünüz. Ondan sonra şöyle bir fincan dolusu unumuz var. Şöyle güzel bir havucu patatesi haşladım. Bunları şimdi rondodan geçireceğim güzelce. Tavuğu haşlamıştım bir önceki videomda biliyorsunuz. Onun butunu şöyle güzelce etlerini ayırdım. Onları didikledim. Sonra burada da tavuk suyum var. Yani Gülo çok güzel sebzeli tavuk suyundan çorba yapacak. Şehriye falan katmayacağım. Böyle sebzeli yapacağım ama çok güzel oluyor. Hele böyle şimdi 6 aydan sonraki olan bebeklerin ek gıdaları oluyor ya. Ek gıda için süper. Biraz koyu yapacağım ben bunu. Çok sulu yapmayacağım. Biliyorsunuz torunum bende. Torunuma güzel bir babaannesi sebze çorbası yapıyor. Unu da güzelce kavuracağım. Çünkü dediğim gibi şehriye falan katmayacağım için güzelce unu da tereyağıyla kavuracağım. Daha sonra da mis gibi çorba yapacağım. Hem de sizlerle de güzel, hoş sohbetler edelim. Hem de unumuzu kavuralım şöyle. Vallahi billahi torun olunca bambaşka oluyor canlarım. Gerçekten bambaşka oluyor. Daha böyle bir özenli yapıyorsun her şeyi. Evdeki hijyenine daha bir özen gösteriyorsun. Ben böyle aman aman her gün ev süpürüp silen bir insan değilim he. Ben bunu her zaman söylüyorum. Tabii ki evimi ocağımı toz bırakmıyorum, pis bırakmıyorum. Ama şimdi daha bir özen gösteriyorum. Yattığı çarşafına, yastık yüzüne, yemeğine, evin hijyenine. Vallahi billahi daha bir özen gösteriyorum gerçekten. İşte böyle. Torun olunca bambaşka oluyormuş. Yalnız size bir sır vereyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Benim pabucum dama atıldı. Öyle düşünüyorum canlarım benim. Ben şimdi sizlerle paylaşacağım. Yani acaba siz de benimle aynı fikirde misiniz bilmiyorum ama benim pabucum dama atıldı. Gerçekten öyle düşünüyorum.
Benim eşim her gün beni arar. Allah razı olsun. Her gün arar, halımı, hatırımı sorar. Bir de bu esnada <laughs> sözüme başlamadan önce hatta Şenay ablamı aradım. Şenay ablamla konuştum. Sağlık sorunumu sordum. Sağlık problemini. Hem halını hatırını sorayım dedim. Biliyorsun Şenay ablamla biz görüşüyoruz. Neyse canlarım, Şenay ablamla işte dedim ki ya Şenay abla durum böyle böyle dedim. Benim pabuç dedim dama atıldı dedim. Nasıl kahkaha atıyor, nasıl kahkaha atıyor. Dedi torun dedi olunca böyle oluyor. Bu şimdi kısık ayarda birazcık kavrulsun. Yanmaz. Şimdi konuya girmeden önce şimdi şöyle robottan şunları bakın şurasında düşürdüm, hatta kırdım canlarım benim. Böyle bir sakarlık yaptım. Sağlık olsun. Çalışıyor mu? Ay, çalışıyor. Şimdi ben bunları güzelce 3 tane patates haşladım orta boy. Bir tane de büyük boy havuç. Havuç bayağı bir büyükmüş. Havucu büyük boy haşladım. Onu da size buradan bildireyim. Hani tarifi de vereyim çünkü birebir. O yüzden. Hatta tavuklarımı da rondodan geçireceğim canlarım benim. Şöyle. Bunu bayağı bir doldurdum. Ben şimdi videoyu durdurayım canlarım. Ses çıkarmayayım. Beni anlayışla karşılayacağınızı biliyorum. İşte gördüğünüz gibi ses çıkıyor. O yüzden videoyu durdurdum. Hatta yine şimdi durduracağım. Hani bilin ses çıkarır. Sizlere o rahatsızlığı vermeyeyim diye. Bunları bir rondodan geçireyim. Tekrar başlatacağım videoyu. Evet canlarım benim, güzelce robottan geçirdim. Onları şimdi ben tabağa alacağım. Unum da güzelce kavruldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tavuk suyunu boşaltalım. Şöyle güzelce şunu bir çırpalım, karıştıralım. Biraz da su da katacağım ben buna canlarım. Sırf böyle şeyle yapmayacağım. Tavuk suyuyla ağır olmasın o kadar. Şöyle içme suyundan da katalım. Okey. Oldu mu? Oldu. Evet. Şimdi şöyle. Bakın. Çok güzel püre halinde yaptım. Şu elimi de bir durlayayım. Çorbamızı da karıştırırken ne yapalım? Sohbetimize devam edelim. Bakın canlarım benim. Çok güzel püre halinde oldu. Gördüğünüz gibi. Tabii sadece torunum değil ha, biz de içeceğiz bu çorbada. O yüzden hiçbir şekilde baharat falan katmayacağım. Şöyle dursun. Şimdi tavukları da rondodan geçireceğim.
Şöyle yıkayalım. Size birebir özel tarifini veriyorum. Domatesi sudan geçirmedim. Sonuçta aynı sebze. İkisi de tencereye girecek. Ay şunu da şöyle oturtmak var ya. Gerçekten mesela şimdi ellerim de ıslak. İşte böyle canlarım. Güzel bir sebze çorbamızı yapalım. Ben şimdi bir durdurayım yine. Ezanımız da okunuyor. Aziz Allah. Evet. Tavuğu da güzelce rondodan geçirdim. Şimdi canlarım benim. Gördüğünüz gibi havuç, patates harika bir şekilde. Bunları da rondodan geçirdim. Çok güzel oldu. Tadı hele harika oluyor. Tavuk suyuna hiçbir şekilde tuz koymamıştım ben. Şimdi tuzunu da katacağım. Dediğim gibi salça koymuyorum. Baharat da katmayacağım. Şöyle. Eşim bu çorbayı çok seviyor. Aman aman tuzlu yapmayalım. Ay tuz. Şimdi şunları da tavuğunu da katalım. Daha küçük ablası, ablalar benim torunum. O yüzden tavuğu da şeyden geçirdim. Rondodan geçirdim. Zaten önemli olan tavuğun suyu biliyorsunuz. Ama minnacık, çok minnacık bir nane katacağım. Minnacık o da. Öyle pul biber falan katmayacağım. Şöyle güzelce de çırpalım. Zaten her şey pişmiş, haşlanmış bir şekilde. Çok fazla kaynatmayacağız bunu. Çok minnacık da nane katayım. Minnacık ablaları, çok minnacık. Şöyle sadece tat versin, o kadar. Tamam. Evet.
Allah'ım bizi böyle her zaman ezanlarda kavuşturmayı nasip etsin canlarım benim. Ezanımız da okunuyor. Oldu paşa. Evet. Hiçbir şekilde pütürlülüğü, hiçbir şeysi kalmadı. Çok güzel oldu. Tadı da enfes oluyor, harika oluyor. Tabii ki büyük insanlar da tüketebilir. Ama böyle 6 aydan sonra olan bebekler için ek gıda, hani çorba çok faydalı. İnanın ben torunuma tarhana yaparken bile ya tavuk suyuyla yapıyorum ya böyle haşlanmış kemik suyuyla yapıyorum. İçindeki böyle kemiğin iliği de çıkartıyorum. Yani kendi çocuklarıma nasıl yapıyorsam torun ama gerçekten tabii ki evlat çok tatlı. Oğlum çeşmeyi kapat anneciğim. Ya da kapısını kapat. Elini yıkıyor herhalde. Ama evlat, torun çok başka canlarım. Gerçekten çok başka. Evet. Çorbamız ezan okunduğu için canlarım benim. Şimdi bir susuyorum. Ezanımız bitsin. Anlatacağım size. Şimdi birebir çorbayı da yakından göstereceğim. Kıvamını da görün. İçine ekmek falan doğramayacağım hiçbir şekilde. Çünkü patates var, un var. Yani bir de ekmekle doğrarsam olmaz artık yani. O yüzden ekmekli falan doğramayacağım. Evet, çorbamız bu şekilde kaynasın. Ocağın altını biraz kısalım. Biz de güzel biraz sohbet edelim. Ne dersiniz? Çok da güzel olur derim. Harika olur. Ondan sonra şu elimi de bir yıkayayım canlarım. Bunları da çekimden sonra makineye koyarım. Bulaşık makinesini çalıştıracaktım. Baktım bulaşıklar, makinede biraz daha yer var. Dedim sen dedim çorbanı yap Bilo. Ondan sonra dedim makineyi çalıştırırsın. Ondan sonra bugünkü yemeğimde daha işte yemeğe girişmedim. Saat daha çok erken. Hamsi almıştım. Paşamı doyurduktan sonra da onlarla uğraşacağım. Öyle yani. Evet, şimdi benim papuç dama atıldı canlarım benim.
Eşim sağ olsun, Allah razı olsun. Her öğlen arar beni. Zaten böyle görüştüğüm arkadaşlarım falan da bilir. Önce ne yapıyorsun der, direkt Asaf'ı sorar. Ondan sonra paşam ne yapıyor der. Diyorum ki paşa çok iyi. Tamam. Sonra nasılsın der, bir daha paşayı sorar. Asaf ne yapıyor? Paşam ne yapıyor? Allah'a çok şükür diyorum, iyi. Yemeğini yedi mi? Yedi. Ondan sonra işte dikkat et. Allah'ım sanki var ya ben hiç çocuk doğurmadım. Ben çocuk büyütmedim. Bu adam doğurdu 4 tane çocuğu. Bu adam büyüttü 4 tane çocuğu. Vallahi bak. Ondan sonra akşam yatıyoruz. Ondan sonra Asaf'ın üstü örtük mü? Paşa'nın üstü örtük mü? Lan dedim beni sinir etme. Vallahi dedim. Yemin ederim tekmeyi bir vurdum mu dedim seni gardırobuna yapıştırırım be dedim. Aa yeter be dedim. Sabah paşamla beraber dedesine bay bay yapıyoruz, yolcu ediyoruz. Önce paşamızı öper bir güzel. Ondan sonra beni Allah'a emanet eder. Sonra benim yanaklarımı öper. Yani benim pabuçlama atıldı canlarım benim. Vallahi ben artık kaldım en son planda. Akşam mesela çocuğun karnı tok oluyor. Benim eşim biraz geç geliyor hani yol uzun olduğu için. Yok anam illa onu kucağına oturtacak. Diyorum ki karnı tok, yok illa benle yiyecek. Onu doyurur tekrar, onunla oynar, onu bir yorar. Allah'ım ben de böyle kül kedisi gibi. Vallahi bak yemin ederim kül kedisi oldum. Kül kedisi gibi böyle kenarda dururum. Öyle dede torunu izlerim. Arada bir işte ben de oyunlarına katılırım. Ama dediğim gibi kül kedisi oldum ya. Vallahi billahi kül kedisi oldum. Pişir Gülşen, yıka Gülşen, masayı kur Gülşen, masayı topla Gülşen, kahvaltı hazırla Gülşen, akşam yemeği hazırla Gülşen. Böyle yani alışverişini yap Gülşen, çamaşırı yıka Gülşen. Vallahi kül kedisi oldum ha. Evin prensesliği gitti benden arkadaşlar şu anda. Vallahi ben kül kedisi oldum. Gece yatıyoruz, tosun, sabah kalkıyoruz, tosun. <laughs> Yok yani ya, vallahi ben sanki hiç çocuk doğurup büyütmemişim gibi. Anam bu ne? Günde beni bir iki kere arayan adam şimdi günde beni 4-5 kere arıyor. Vallahi bak. Saat 4'te muhakkak arar. Öğlende arar. Akşam arar. Öğlen arası arar. Sürekli arar. Paşa ne yapıyor? Paşa ne yapıyor? Artık dayanamayacağım. Diyeceğim ki al paşayı götür. Beraber gidin çalışın. Beraber gidin. Aklın en azından evde paşada kalmasın. Ya ben geçen hafta dişim ağrıdı. Evde yattım. Tamam Allah razı olsun. Aradı, sordu. Anam beni bu kadar arayıp sormadı. Bana bu kadar nasılsın demedi arkadaşlar <laughs> canlarım benim. Demek ki gerçekten torun baldan tatlı. Torun gerçekten çok değerli. Herhalde o işin şakası, esprisi. Yani eşimden Allah razı olsun gerçekten. Akşama kadar paşam ne yapıyor, paşam ne yapıyor. İnan diyor ki çok özlüyorum, paşam ne yapıyor.
<coughs> İşte böyle canlarım benim, gerçekten Allah'ıma şükürler olsun. Yani iyiyiz. Bir de bu esnada size şunu söylemek istiyorum. Ne zamandır, uzun zamandır yorumlara like atamadım, yorumlara cevap veremedim, kalpçikleri koyamadım. Hepinizden gerçekten çok özür dilerim. Sanmayın ki duyarsız kaldım, duyarsız değilim. İşte benim rahatsızlığım, annemin işte rahatsızlığı, annem bendeydi bir hafta. Yani inanın Allah okudum ama hani bir türlü cevap verme fırsatım olmadı. Gerçekten kusura bakmayın. Benim için gerçekten çok değerlisiniz. Bu konuda sakın beni yanlış anlamayın. En kısa zamanda, en kısa zamanda sadece böyle bir gün akşam çayımı içerken şöyle balkona çıkacağım, bahçeye çıkacağım. Tabii benim evimin balkonu yok, bahçesi var. <coughs> Ondan sonra bahçeye çıkacağım. Hepsine güzel bir like'lar, kalpçikler koyacağım. Yorumlara cevap vereceğim. Baktım kötü yorum yazanlar var. Onları şutlayacağım. Şöyle güzel yorum yazanları da, yani şutlayacağım derken gereken yerde onlara da tabii ki cevabımı da çok güzel bir şekilde veririm. Ondan sonra ama kalbi yüreği güzel olan insanlar, hepinizden Allah razı olsun. İşte demem böyle, kusura bakmayın, gerçekten özür dilerim. Ne zamandan beri yorumlarla ilgilenemedim. Sizler izleyerek destek veriyorsunuz. Ama yorumlar bu aralar çok az. Neden az? Ne güzel izliyorsunuz, destek veriyorsunuz. Lütfen rica ediyorum sizden. Yorumlara da destek verin. En azından bir şöyle biraz yorum atın bana, rica ediyorum canlarım benim. Siz de benim eşim gibi benim de pabucumu dama atmayın. Evde zaten pabucum dama atıldı. Bari siz benim pabucumu dama atmayın ya. <laughs> Evet, çorbamız pişti. Çok da kaynatmayacağım çünkü çok da koyu olmasın. Çorbamı da birebir yakından size göstereceğim. Haydi şimdi servis tabağını alalım. Çünkü benim paşam, bir de bunun soğuması lazım çünkü. Benim paşam acıktı ablaları. Şöyle. Çorbam çok güzel oldu, harika oldu. Çocuklara dediğim gibi ek gıda. Ondan sonra hazır yani. Burada böyle çorbam soğusun. Şunu şöyle bir tabağın altına alalım.
Şurada şöyle çorbamız soğusun canlarım benim. İşte gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Paşamın maması hazır. Buradan tabii büyük insanlar da tüketebilir. Dediğim gibi tekrar diyorum. Böyle ek gıdaya, çorbalara başlayan bebekler için de gayet çok vitaminli, doyurucu bir çorba. Gülo yapar da olmaz mı? Ben şimdi paşamı doyuracağım. Ondan sonra bir altına bakacağım. Ondan sonra üzerini değiştireceğim. Sabah üzerini değiştirdim. Şimdi öğlen yemeğini yedikten sonra da üzeri değişecek. Ondan sonra ne yapacağım? Evde işim yok. Çok şükür işimi bitirdim. Ne yapacağım? Hamsileri temizleyeceğim. Onları yıkayacağım. Salata malzemelerini yıkayacağım. Hazırlayacağım. Sonra eşim işten çıkınca onları kızartacağım. Böyle yani. Bugünkü yoğunluğum evin içinde bu şekilde. İnşallah Allah nasip kısmet ederse en yakın zamanda Havoş'umla da buluşacağız. Bomba gibi vloglarımız geliyor. Videonun içeriğinde gerçekten sizden rica ediyorum. Havayla vlog yapacağız, komedi yapacağız. Biz gerçek olayı komediye vuracağız. Sizden gizledim, belki hani sizlerle paylaşmadım, gizledim. Ben her şeyi ekrana yansıtan bir insan değilim. Ama benim videomda komedi eşliğinde gerçeği izleyeceksiniz. Nasıl dizi filmlerinde gerçek olaylardan alınmış bir diziyi, yani gerçek olayları bir diziye yansıtıyorlarsa biz de komedimizi, gerçek olan yaşantıyı biz komedi halinde Allah nasip kısmet ederse bir iki güne kadar sizlere sunacağım. Telefonum çaldı canlarım benim. Eşim aradı her zaman dediğim gibi. İşte en kısa zamanda dediğim gibi Havayla buluşuyoruz. Komedimizi iyi izleyin. Orada gerçek bir yaşantı var. Gerçek bir yaşantıyı sizlere sunacağız. Bekleyin görün diyorum. Sizlerden dediğim gibi çok özür dilerim. En kısa zamanda yorumlara gerçekten atlayacağım. Hemen geleceğim koşa koşa. Hepinizden Allah razı olsun. Siz de benim papucumu dama atmayın, tamam mı? Benim şimdi papucum dama mı atıldı? Aslında atılmadı. O işin şakası, esprisi tabii ki. Gerçekten evin kokusu değişti. Bebek kokusu, çocuk kokusu. Eve böyle farklı bir Neşe geldi, mutluluk geldi, huzur geldi. Yemin ederim hani böyle diyorum ya işte tek mi yersin garson, o işin tabii ki esprisi şakası. Benim uykum kuş uykusu gibi. Ben gece kuş uykusu gibi hemen en ufak çıt uyanırım. Sabah da eşimi yollayınca uyuyayım. Anam beni alın kapının önüne koyun, ben duymam. Sabah da çok derin uyurum. Gece çok hafiftir uykum, sabah da çok ağırdır uykum. Ondan sonra yani var ya eşim kalkar, inan Allah o da kalkar hemen bakar çocuğa. Üstü açık mı, üstü kapalı mı, açıksa örteyim, beni uyandırmaz. Yani sabaha kadar biz evin içinde eşimle böyle geziyoruz. Ondan sonra bazen böyle yatıyorum, uykuya tam dalmıyorum. Ben diyorum Asaf'ı özledim diyorum. Kalkıyorum onu bir öpüyorum, geri yatıyorum. Yani gerçekten torun bambaşka ya. Torun bambaşka. Evlat sevgisi de bambaşka ama torun sevgisi daha bir başka canlarım. Yani bu anlatılmaz. Bunu torunu olanlar, yaşayanlar bilir, yaşayan bilir. Anlatmak da olmaz, yaşayan bilir gerçekten. Evet canlarım benim. Haydi şimdi vedalaşalım. Bir dahaki vlogumda görüşmek üzere diyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Yorumlara sizi bekliyorum. Ben şimdi çorbamı böyle karıştıra karıştıra biraz soğutayım. Bu soğurken de azıcık paşam uyandı. Çünkü uyanır uyanmaz yedirmiyorum. Biraz uykusu açılsın, kendine gelsin. Şimdi babaannesi ona televizyondan bilgisayar çizgi film açacak. O çizgi filmi izletirken ona bu mamasını yedirecek. Acayip çizgi film hastası. Felaket derecede. Bir de reklamları izlemeyi çok seviyor benim paşam. İşte böyle canlarım benim. İyi ki varsınız. İyi ki varız diyorum. Allah'a emanet olalım. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere diyorum. Belki bir dahaki vlogumda ya komedim gelir ya yemek gelir ama büyük ihtimalle yemek vlogum gelir. Ondan sonra herhalde komedim gelir. Bilmiyorum ama en kısa zamanda dediğim gibi Havoş'umla buluşacağız. Çok güzel, gerçek yaşanmış bir olayı komediye dökerek sizlerin karşısına geleceğiz. Evet canlarım, desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olalım. Her şey gönlümüzce olsun. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere diyorum. Sizleri de öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Gülo'da kalın. Canlarım benim. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Çorbayı ben size yakından göstermeyi unuttum. Hemen dedim Gülo. Sizlerle vedalaştım. Aa dedim ben çorbayı gösterecektim yakından ya dedim. Vallahi billahi bir an unuttum. Bakın görün. Çorbanın görüntüsü muhteşem, harika.
Birebir tarifini de verdim biliyorsunuz. Yani yapıp bu çorbayı tüketmenizi tavsiye ederim. Gülo Şef'ten harika sebzeli tavuk çorbası. Burada da paşamın, bakın biliyorsunuz. Oh. Oy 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 oy. Buhardan ne yaptı? Kamera buharlaştı hemen. Evet. Bakın. Kıvamı harika. Paşamın da çorbası burada soğuyor. Evet canlarım benim. Ay videoyu kapattım. Direkt aklıma geldi. Ay dedim ben çorbayı dedim birebir yakından göstermedim. Gülo sen niye göstermedin dedim. İşte gördüğünüz gibi çorbamız muhteşem. Afiyet olsun. Şimdiden bu çorbayı yapıp tüketenlere afiyet olsun diyorum canlarım benim.